Merhaba gençler, konumuz faktöriyel. Kolay bir konudur. Hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi sıfırdan alacağım. Çok tane tane yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Sadece doğal sayıların faktöriyeli vardır. En küçük doğal sayı sıfırdır. Birer birer artarak sonsuza kadar giderler. Evet, faktöriyel işareti bildiğimiz ünlem işareti. Demek ki bu işaretle buradaki sayıları bir araya getirmemiz lazım. Mesela altının arkasına bu işareti getirdiğimizde bunu altı faktöriyel diye okuyacağız. dördün arkasına gelirse dört faktöriyel diye okuyacağız. Ama bu işareti eksi üçün arkasına getiremeyiz. Çünkü eksi üç gençler doğal sayı olmadığı için eksi üç faktöriyel sayısı tanımlı değil. Bizim için hiçbir şey ifade etmez. Biri bize altı faktöriyel kaçtır, dört faktöriyel kaçtır diye sorarsa biz bu faktöriyel fonksiyonunun faktöriyelin tanımını bilmek zorundayız. Matematikte n faktöriyel sayısı birden başlanacak, birer birer arttırılarak n'e kadar olan sayma sayıların çarpımı diye tanımlıdır. Birden başlayıp birer birer arttırıp n'e kadar da gidebiliriz. Ama n'den başlayıp birer birer azaltıp bire kadar da gelebiliriz. Faktöriyelin tanımını öğrendik. O zaman altı faktöriyel sayısının kaç olduğunu hesaplayalım. Dikkat ederseniz n faktöriyel demek n tane sayının yan yana yazılıp çarpılmasıdır. altı faktöriyel demek, demek altı tane sayıyı yan yana yazıp çarpacağım. Ya altıdan başlayıp birer birer azaltacağım ya da birden başlayıp birer birer arttırarak altıya kadar gideceğim. Biz gençler altıdan başlayalım, birer birer azaltıp bire kadar gelelim. Başlıyoruz. altı faktöriyel demek altıdan başla. Birer birer azalt. Evet. bire kadar olan sayma sayılarını yan yana yaz çarp. üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört, yirmi dört kere beş yüz yirmi, yüz yirmi kere altı yedi yüz yirmi eder. beş faktöriyel demek beşten başlayacağız. Birer birer azaltacağız. bire kadar olan sayma sayılarını yan yana yazıp çarpacağız. O da çarparsanız yüz yirmi eder. dört faktöriyel demek dört, üç, iki, bir, yirmi dört eder. üç faktöriyel üç, iki, bir, altı eder. iki faktöriyel demek iki kere bir, iki eder. bir faktöriyel bir, dikkat, sıfır faktöriyel bir diye tanımlıdır. Neden? Şimdi altı faktöriyel demek altı tane sayı yan yana yazıp çarptık. beş faktöriyel demek beş tane. dört faktöriyel demek dört tane. üç faktöriyel demek üç tane. iki faktöriyel demek ikiden başladık. Birer birer azalttık. iki tane sayı yan yana yazıp çarptık.
bir faktöriyel demek bir tane, birden başlıyoruz. sıfır faktöriyel demek birden başlayacağız gençler. Ama sıfır tane hiç olmayan sayma sayısını yan yana yazıp çarpamayız. Ama çarpma işlemi yaptığımız için çarpmanın da etkisiz elemanı bir olduğu için bir diye tanımlıdır. Şimdi gençler, öğrenci arkadaşlar genelde sıfır faktöriyel niye birdir diye sorarlar. Ama sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti niye birdir diye sormazlar. Aslında ikisi de aynı şey. Mesela üslü sayılarda beş üzeri üç demek üç tane beşi yan yana yaz çarp. beşin karesi demek iki tane beşi yan yana yaz çarp. beş üzeri bir demek bir tane beş. beş üzeri sıfır demek sıfır tane beşi yan yana yaz çarp. Elimizde sayı yok. Ama çarpma işlemi yaptığımız için çarpmanın da etkisiz elemanı bir olduğu için bir diye tanımlıdır. Aslında ikisi de aynı şey. Gerçek nedeni budur. Şimdi gençler sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel bir dikkat ederseniz tek sayı. Ama sıfır ve bir faktöriyelin dışındaki faktöriyellere dikkat ederseniz çift sayı. Yani faktöriyelli sayılarda tek olan iki tane faktöriyelli sayı var. Biri sıfır, biri de bir. Diğerleri niye çift oluyor? Çünkü içinde iki çarpanı olduğu için. Yani biri size on üç faktöriyel sayısı tek midir, çift midir? Tabii ki on üç faktöriyelin içinde iki çarpanı olduğu için bu sayı gençler nasıl bir sayıdır? Çift bir sayıdır. Bir de dikkat edersek beş faktöriyeli hesaplamışız. Bakın sonunda bir tane sıfır gelmiş. Şimdi bir sayının arkasına bir tane sıfır gelebilmesi için o sayının on ile çarpılması lazım. on demek beş kere iki. Bir tane beş ile bir tane ikinin yan yana gelmesi lazım. Gençler burada bir tane beş çarpanı var. Burada iki çarpanlarından burada bir tane iki var. Burada da iki tane iki var. Burada aslında üç tane iki çarpanı var. Ama bir tane beş çarpanı var. Biz beşlerle ikileri eş oluşturacağımız için az olan kıymetlidir. O zaman bir tane beş çarpan olduğu için sonuna bir tane sıfır gelmiştir. Bu soru çözümünde bize lazım olacaktır. Gençler faktöriyel konusu bu kadar. Bir şey daha söyleyelim, bir şey daha. Mesela on üç faktöriyeli alalım. Biz on üç faktöriyel demek on üçten başlayacağız. Birer birer azaltacağız. Evet.
bire kadar olan sayma sayılarını yan yana yazıp çarpacağız. Şimdi gençler on üçü yazdım, on ikiyi yazdım, on biri yazdım. Aslında şurada durursak, bakın şurası ondan bire kadar geldiği için ben şu ifadeyi, şurayı on faktöriyel diye ifade edebilirim. Mesela gençler birden on ikiye kadar şurayı, gençler şurayı on iki faktöriyel diye ifade edebilirim. O zaman ben on üç faktöriyeli on üç çarpı şurada durursam şu ifadenin hepsini çarpı on iki faktöriyel diye yazabilirim. Yani ne demeye çalışıyoruz? Mesela elimizde on faktöriyel sayısı varsa biz onu karşıya yazacaktık. Birer birer azaltıp bire kadar olan sayılar, sayma sayılarını yan yana yazıp çarpacaktık. Şimdi ben eğer devam edeceksem buraya sekiz yazacağım. Ama devam etmeyeceksem arabada frene basıp duruyoruz ya. Bu faktöriyelin de freni ünlem işaretidir. İstediğiniz yerde durabilirsiniz. Ama dururken faktöriyel işareti yapmak zorundasınız. Şimdi gençler son olarak son olarak n artı iki faktöriyeli aldım. Şimdi burada n artı iki yazdığı için karşıya n artı iki ile başlamak zorundasınız. Şimdi eğer devam edecekseniz bu n artı ikiyi bir azaltacaksınız. Burayı bir azaltırsam n artı bir eder. Eğer duracaksam faktöriyel işareti yapmak zorundayım. Ama durmayacaksam bunu bir daha bir azaltmam lazım. N artı biri bir azaltırsam n eder. Canım durmak istiyor. Evet, ünlem işareti yapıp durabiliriz. Gençler konu bu kadar. Sorulara geçiyoruz. Birinci sorumuz üç faktöriyel artı dört faktöriyel bölü üç faktöriyel ifadesinin eşiti nedir? Şimdi bu faktöriyelli sayılarda sorularda gençler eğer sayılarımız küçükse mesela sıfır faktöriyel kaçtır? bir. bir faktöriyel kaçtır? bir. iki faktöriyel kaçtır? iki. üç faktöriyel kaçtır? altı. dört faktöriyel kaçtır? yirmi dört. beş faktöriyel kaçtır? yüz yirmi. beş faktöriyele kadar olan ifadeleri ezbere bilmenizi istiyorum. Ama tabii ki size kimse on faktöriyel kaçtır demez. O zaman sayılarımız küçükse burada ortak çarpan parantezini almayalım. Bence değerlerini direkt yerine yazalım. üç faktöriyel kaçtır? altı. dört faktöriyel kaçtır? yirmi dört. üç faktöriyel kaçtır? altı. yirmi dört altı daha otuz. otuzu altıya bölersek sorumuzun doğru cevabı kaçtır? beştir.
Eğer soru ikiye geçiyoruz. Eğer sayılar büyükse sürekli büyük olan faktöriyelli ifadeyi küçük olan faktöriyelli ifadeye benzeteceğiz. O zaman ben on faktöriyeli sekiz faktöriyele benzeteceğim. Büyük olanı sürekli küçük olana. O zaman ben on faktöriyeli on çarpı dokuz alttakini bulursak duracağız. Evet, dokuzdan sonra sekiz yazacağım. Alttakini bulduk, duracağız. Alttakinin de aynısını yazacağım gençler. Artı. sekiz faktöriyeli yedi faktöriyele benzeteceğim. sekiz çarpı yedi. Alttakini bulduk, duruyoruz. Bölü. Evet, alttakinin aynısını yazdım. Arada çarpma olduğu için yukarıdakinin aynısı aşağıdakinin aynısını götürür. Burada dokuz ile on kaldı. Çarparsak doksan eder. Artı. yedi faktöriyeller sadeleşir. sekiz. doksanla da sekizi toplarsam doksan sekiz. Evet. Soru üç. Bu üçüncü soruyu çözebilmemiz için en küçük hangi sayının faktöriyeli vardı? Sıfırın. O zaman biz şurayı sıfıra eşitlersek x eksi üç faktöriyel sayısını sıfıra eşitlersek x kaç çıkar? üç. Burayı sıfıra eşitlersek burada da x üç çıkar. Aslında x sayısı üçtür. Yani soruyu çözebilmemiz için biz burada x gördüğümüz yere kaç yazmak zorundayız? üç. Hayır hocam, ben üç yazmayacağım, iki yazacağım. Bakalım. Gençler, üçten küçük sayılar için bura negatif eder. Mesela buraya iki yazarsak artı iki eksi üç eksi bir eksi birin faktöriyeli tanımlı değildi. Yani üçten küçük sayılar için bura negatif eder. üçten büyük sayılar için de burası negatif eder. O zaman elimizde sadece üç sayısı kalıyor. Demek ki x gördüğümüz yere ne yazacağız? üç. Yazıyoruz. Buraya üç yazacağım. Buraya da üç yazacağım. Evet, üçten üç çıkarsa sıfır faktöriyel artı iki faktöriyelin aynısını yazıyorum. Evet, sıfır faktöriyel. üçten de üç çıkarsa sıfır faktöriyel. Sayılar küçük olduğu için bunların değerlerini direkt yerine yazalım. sıfır faktöriyel bire eşitti. iki faktöriyel iki. sıfır faktöriyel bir, sıfır faktöriyel bir. O da sorumuzun doğru cevabı kaçtır? üç bölü kaçtır? iki.
Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yine büyük olan faktöriyelli ifadeyi küçük olan faktöriyelli ifadeye benzeteceğim. O zaman ben n artı iki faktöriyeli n artı iki, bir azaltırsam n artı bir, alttakini bulduk duruyoruz, bölü, alttakinin aynısını yazıyorum. Büyük olan n, küçük olan n eksi bir, n faktöriyele n eksi bir faktöriyele benzeteceğim. N, bir azalt, n eksi bir, alttakini bulduk duruyoruz, bölü, n eksi bir faktöriyel eşittir on sekiz. N artı bir faktöriyeller gider, n artı iki kalır, artı, n eksi bir faktöriyeller gider, n kalır, eşittir kaç? on sekiz. Bir tane n, bir tane n daha gençler iki tane n, artı iki eşittir kaç? on sekiz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilinmeyen dediğimiz n'li ifade, bilinen dediğimiz on sekizde ikiden bahsediyoruz. Küçük büyüğe hürmet eder. Bunu eksi iki diye bu tarafa atıyorum. Sol tarafta iki n kaldı. on sekizden iki çıkarsa on altı. on altıyı ikiye bölersek n'imiz kaçtır? sekiz. Evet. Beşinci sorumuza geldik. Sayılar büyük. Biz sekiz faktöriyelin yedi faktöriyelin kaç olduğunu bilmiyoruz. Bu tür sorularda büyük olan faktöriyelli sayıları küçük olan faktöriyele benzeteceğiz. Yani sekiz faktöriyel ve yedi faktöriyelleri altı faktöriyele benzeteceğiz. O zaman ben sekiz faktöriyeli sekiz çarpı bir azalt yedi, bir daha bir azalt altı, küçük olanı bulduk duruyoruz. Artı yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyel yazıyoruz, bölü yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyel yazıyoruz. Evet, altı faktöriyelin aynısını yazıyoruz. Dikkat ederseniz altı faktöriyeller ortak. altı faktöriyel parantezini alırsam yukarıyı yedi ile sekiz kalır. yedi kere sekiz elli altı artı altı faktöriyelin yanında yedi kalır. Kapatıyorum, bölü. Aşağıya altı faktöriyel parantezini alırsam burada yedi var. Eksi. Burada da gizli bir var. altı faktöriyeller gider. elli altı yedi daha gençler altmış üç bölü yediden bir çıkarsa altı. üç ile sadeleştireceğim. altmış üçü üçe bölersem yirmi bir. altıyı üçe bölersem iki. Sorumuzun doğru cevabı yirmi bir bölü ikidir.
Sorular yavaş yavaş güzelleşiyor. Bir tık bir tık zorlaşıyor. N eksi iki faktöriyel artı beş eksi n faktöriyel toplamı kaç farklı değer alır? En küçük hangi sayının faktöriyeli vardı? Sıfırın. Burayı sıfır yapan n değeri kaçtır? iki. Burayı sıfır yapan n değeri kaçtır? beş. O zaman n'e iki de yazabilirim. N'e üç de yazabilirim. dört de yazabilirim. En son beş de yazabilirim. Kaç tane n farklı değeri vardır derse dört tane. Ama kaç farklı n değeri değil de toplamı kaç farklı değer alır diyor. O zaman bu değerleri götürüp sorumuzda yerine yazalım. N'e iki yazarsam ikiden iki çıkarsa sıfır faktöriyel bir. N'e iki yazarsam beşten iki çıkarsa üç faktöriyel altı. Evet gençler, bu toplam yedi değerini alıyor. N iki için yedi oluyor. üç yazarsam n'e üç yazarsam üçten iki çıkarsa bir faktöriyel bir. N'e üç yazarsam beşten üç çıkarsa iki faktöriyel iki. Evet, bu toplam üç de oluyor. N'e dört yazarsam dörtten iki çıkarsa iki faktöriyel iki. N'e dört yazarsam beşten bir çıkarsa bir faktöriyel bir. Toplarsak maalesef bir daha üç. N'e beş yazarsam beşten iki çıkarsa üç faktöriyel altı. N'e beş yazarsam beşten beş çıkarsa sıfır faktöriyel bir. Bir daha karşımıza yedi çıktı. Kaç tane n farklı değeri var? dört tane. Ama soruda yerine yazdığımızda toplam bir üç oluyor gençler, bir de yedi oluyor. O zaman bu değer, bu toplam ya üç oluyor ya yedi oluyor. O zaman sorumuzun doğru cevabı iki tane farklı değeri vardır toplamın. Evet, geçiyoruz yedinci soruya. on iki faktöriyel artı on üç faktöriyeli on iki faktöriyel artı on bir faktöriyel toplamına bölersek kalan kaçtır? Güzel bir sorudur. Kolay bir soru değil. Bu soruyu öğrenci arkadaşlarımızın bazıları şu soruyla karıştırıyor. on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel bölü on iki faktöriyel artı on bir faktöriyel. on bir, evet gençler, faktöriyel. Yani bu ifadenin bu ifade oranı kaçtır?
Aynı şey değil. Şimdi neden? Mesela gençler on iki beşe bölersek iki nokta dört eder. Ama on iki beşe bölersek kalan iki eder. Bize bu sayıyı bu sayıya böl, bölüm kaçtır demiyor. Bize diyor ki bu sayıyı bu sayıya bölersek kalan kaçtır? Yani bu sayının içinde bu sayı kaç kere var? Artan nedir? Artan nedir? Şu ana kadar çözdüğümüz faktöriyel sorularında ne yapmışsak burada da onu yapacağız. Yani gereğini yapacağız. Büyük olan faktöriyelleri küçük olan faktöriyele benzeteceğiz. O zaman ben on iki faktöriyel ve on üç faktöriyeli küçük olan on bir faktöriyele benzeteceğim. on iki faktöriyeli on iki çarpı on bir faktöriyel, on üç faktöriyeli on üç çarpı on iki çarpı on bir faktöriyel bölü on iki faktöriyeli on iki çarpı on bir faktöriyel artı on bir faktöriyel. Evet. Burada da on bir faktöriyel var. Burada da on bir faktöriyel var. Gençler on bir faktöriyel parantezini alsak. Burada kaç kalıyor? on iki artı. Burada on üç kere on iki. O da kaç eder gençler? yüz elli altı. Evet, çarpı on bir faktöriyel bölü. Burada on bir faktöriyelden on iki tane var. Bir tane de burada var. on üç tane on bir faktöriyel eder. Ya da on bir faktöriyel parantezini alırsak on iki bir daha on üç. on üç tane on bir faktöriyel. yüz elli altı ile on ikiyi toplarsak yüz altmış sekiz eder. Yani yüz altmış sekiz tane on bir faktöriyeli biz on üç tane on bir faktöriyele böleceğiz, kalanı bulacağız. yüz altmış sekiz tane on bir faktöriyelde on üç tane on bir faktöriyel kaç kere var derse buraya on üç yazarsam on üç kere on üç yüz altmış dokuz eder, burayı geçer. O zaman gençler kaç kere varmış? on iki kere. on iki kere on üç tane on bir faktöriyel yüz elli arkadaşlar, yüz elli altı tane on bir faktöriyel eder. Çıkarırsam yüz altmış sekiz tane on bir faktöriyelden yüz elli altı tane on bir faktöriyeli çıkarırsam on iki tane on bir faktöriyel eder. Kalan bölenden küçüktür. Evet, sorumuzun doğru cevabı on iki çarpı on bir faktöriyel. O da kaç neye eşittir? Doğru cevabı on iki faktöriyeldir. Gençler birinci videoyu burada noktalayalım. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.